Yaklaşık iki bin yıl önce inşa edilen bu insan yapımı mağaralar çiftçiler tarafından tesadüfen keşfedilene kadar yüzyıllar boyunca karanlıkta kaldı. LONGYOU mağarası Doğu Xinjiang eyaleti Ku Nehri üzerinde yer alan Beijing köyünün yakınında bulunuyor. Mağaralar bin dokuz yüz doksan iki yılında yerel çiftçilerin birkaç göleti boşaltmasıyla ortaya çıkan beş büyük mağara sayesinde bulundu. Daha sonra yapılan çalışmalar bölgede on dokuz küçük mağara daha ortaya çıkardı. iki bin dokuz yılında yapılan bir çalışmanın sonuçlarına göre boyutları on sekiz ila otuz dört metre genişlik ve sekiz ila on sekiz metre yükseklik arasında değişen yirmi dört mağara, yüksek eğimli çatılara ve inanılmaz sağlam sütunlara sahip. Keşfinden sonraki yıllarda Çin, Japonya, Polonya, Singapur ve Amerika'dan arkeologlar bölgeye adeta akın etti. Mağaraların milattan önce doksan bir ila kırk sekiz yılları arasında yaşamış olan Han İmparatoru Xuan'ın saltanatına ait tarihi kalıntılar içerdiği anlaşıldı ve bu da mağaraların iki bin yıl önce insanlar tarafından yapılmış olduğunu düşündürüyor. Mağaraların yaşı gerçekten inanılmaz.
That archaeology um, is often driven by accidental.
Uzmanlar mağaraların iki bin yılı aşkın bir süredir bütünlüklerini nasıl koruduklarını açıklamakta zorlandılar. Ayrıca bölgeyi gören hemen herkes, yani uzman olmayanlar da dahil, bunların kesinlikle iki bin yıl önce yapılmış hiçbir yapıya benzemediğini fark etmişlerdir. Mağara duvarlarındaki şeritlere bakıldığında bunların bir şekilde zemini ve yüzeyleri katmanlar halinde yontarak inşa edildiği tahmin edilse de hakkında başka bir kayıt bulunmayan bu mağaraların nasıl inşa edildiğine dair çok az fikir bulunuyor. Gelin konuyu biraz daha derinlemesine inceleyelim ve ayrıntılara şöyle bir göz atalım. Burası normal bir yer değil. Kimse yer altında bu kadar büyük bir şeyi sırf eğlence olsun diye yapmaz. Bunu yapmak zorunda oldukları için yapar. Ve bu gördüklerimiz insan yapımına benzemiyor. Keşif oldukça mütevazi bir şekilde başlıyor. Çin'in Yang eyaletindeki Küçük Xian köyünde yerel bir çiftçi olan Wu Ana ile başlıyor. Yemyeşil manzaraları ve geleneksel çiftçiliğiyle kısmen gizli ve esrarengiz olan bu bölgede arkeolojik hazinelerin olduğu bilinmiyordu. Arkeolojinin genellikle bir takım güçler tarafından yönlendirildiğini ancak bu konuda ısrarcı olmanın çok çok önemli olduğunu biliyoruz. Buradaki devasa mağaranın bulunma hikayesi şöyle. Sulama için kullanılan devasa bir gölet bulunuyor. Köy sakinlerinden Hu ve komşuları tarlalarını sulamak amacıyla pompayı çalıştırıyorlar ve her şeyi akışına bırakıyorlar.
Bir şekilde bir pompa arızasından dolayı göletten su çekmeye devam ediyor. Hemen hemen on yedi gün sonra yirmi bin metreküpten fazla su dışarı pompalanıyor. Ve dolayısıyla su seviyesi aşırı düşmüş olan gölette insan yapımı gibi görünen bir giriş açığa çıkmış oldu. Ve ardından buranın devasa bir mağara olduğu anlaşıldı. Hemen çalışmalar ve incelemeler başlatıldı. Dolayısıyla biri ya da birileri burayı yaptı, anlaşıldığı kadarıyla inanılmaz boyutlarda insan emeği gerektirmişti. Bu mağara elle oyulmuş oymalar, merdivenler ve sağlam sütunlarla mimari harika gibi görünüyordu.
Wonderful mystery, and, and it deserves much further, much further attention.
Hem halkın hem de akademik dünyanın hayal gücünü yakalayan, bölgeye hızla yayılan bu olağanüstü bulgunun sadece ilk adımıydı. Beklenmedik doğası ve mağaraların büyüklüğü inanılmaz boyutta. İlk bulgunun etkisiyle yerel topluluk araştırmayı finanse etmeye devam etti ve dört mağara daha tespit edildi. Mağaraların tasarımı birbirine benziyordu. Arkasında hiçbir kayıt bırakmamış sofistike ama gizemli bir medeniyete işaret ediyor gibiydi. Bu mağaraların potansiyel tarihi ve kültürel öneminin farkına varan Çin hükümeti hızla konuya müdahale etti ve bölgeyi korumak için elbette ki önlemler alındı. Ve bu esrarengiz yapıları daha ayrıntılı bir şekilde keşfetmek için daha ileri bilimsel çalışmaları hükümet müdahalesiyle desteklemeye karar verdiler. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Şangay'da yerel çiftçiler tarafından ortaya çıkarılan Terakota ordusu gibi Çin'deki diğer büyük arkeolojik keşiflerden sonra gerçekleştirilen en büyük buluntulardan bir tanesiydi. Müthiş gizemli bir yer ve daha da fazlasını hak ediyor. Daha da dikkat edilmesi gereken bir nokta, hem LONGYOU mağaraları hem de Terakota ordusu sıradan görevlerle meşgul olan yerel halk tarafından tesadüfen görülmesiydi. Ancak halk yine de para cezasına çarptırıldı. Evet, yanlış duymadınız. Sırf buldukları için para cezasına çarptırıldılar. İmparator Qin Shi Huang'in Terakota ordusunun her biri benzersiz yüz ifadeleriyle detaylandırılmış binlerce gerçek boyutlu heykele sahiptir. Ve kıyafetleri açıkça imparatorun askeri kuvvetlerine neredeyse yüzde yüz oranında benzediği düşünülüyor. Ve burada ortaya çıkarılan mağarada inanılmaz detaylarla karşı karşıya kaldılar. Aynı özen ve işçilik burada da gösterilmişti. Sağlam kayadan ustalıkla oyulmuş geniş yeraltı alanlarıyla LONGYOU mağaraları, tasarlayıcıları veya amaçları hakkında hiçbir ipucu sunmuyor. Gizemle örtülü kalıyor. Biz sadece sanırım duvarlara bakmakla yetiniyoruz. Arkeologların da dahil olduğu bir gizem olduğunu söylemek mümkün. Bu keşifler kendi dönemlerine dair anlayışımızı önemli ölçüde değiştirmiş durumda. Diğer taraftan Terakota ordusu Çin Hanedanlığı'nın askeri estetiğine ve ritüellerine bir pencere görevi sağlarken, LONGYOU mağaraları ise herhangi bir tarihi ya da herhangi bir amacı hiçbir şekilde yansıtmıyor.
belge ve kanıt eksikliği nedeniyle tarihçileri şaşırtmış durumda. Dünyanın dört bir yanından gelen uzmanlar bu mağaraların barındırdığı sırları ve Çin'in eski halkları hakkında anlatabilecekleri hikayeleri ortaya çıkarmaya çalışırken her iki alanda yoğun bilimsel incelemeler devam eder durumdadır.
We are just, I think, looking at the edges of a mystery. The archaeologists involved feel the same.
Birçok kez incelemeye alınmıştır. Bu mağaralar dağlık arazi ve etrafında olan yoğun bitki örtüsü tarafından belki de akıllıca gizlenmiştir. Bölgenin kayalık arazisi bu insan yapımı harikaları bozulmamış durumlarını koruyarak doğal aşındırıcı kuvvetlerden yüzyıllar boyunca uzak tutmayı başarmış olmalı. Çağlar boyunca teknolojideki ilerlemeler bu mağaraların keşfedilmesine ve haritalandırılmasına lazer tarama ve mağaracılık gibi tekniklerle önemli ölçüde analiz edilmiştir. Yerin altını gösteren radar, mağaranın boyutları ve düzeni hakkında ayrıntılı bilgi sağlamada çok önemli olmuştur. Başlangıçtaki araştırmalar mağaraların yaklaşık otuz bin metrekarelik bir alanı kapladığını gösteriyor. Ancak devam eden araştırmalar daha fazla bölüm keşfettikçe bu rakamın artabileceği anlaşılmıştır. LONGYOU mağaralarında gözlemlenen mimari tutarlılık değişen boyutlara ve tasarımlara rağmen gerçekten dikkat çekicidir. Her mağara sütunlar için düz tabanlar ve mimari elemanların simetrik aralıklarıyla tek tip işçilik sergiliyor. Bu tek düzelik bunları muhtemelen o dönemde tek bir yetkili varlığın, muhtemelen bir yerel yöneticinin veya birleşik bir hükümetin merkezi yönetimi altında inşa edildiğini gösteriyor. Çok disiplinli oldukları belli. O çağın inşaatlarında granit veya oyulması daha kolay bir malzeme olan sil taşının seçilmesi, malzeme özellikleri ve yapı mühendisliği konusunda gelişmiş bilgiye sahip olduklarını gösteriyor. Pürüzsüz duvarların ve karmaşık oymaların oluşturulmasına belki de bu yöntem izin vermişti. Bu tasarlanan masif taş sütunlar tarafından desteklenen yüksek tavanda açıkça görülüyor. Ağırlığı mağaralar boyunca eşit şekilde dağıtmak için mağaralar sadece tek tip mühendislik harikası değil, aynı zamanda sanat eseridir. İç yapılar hem su baskınını önlemeye hem de istikrarlı bir şekilde iç ortamı korumaya hizmet eden karmaşık su kanallarını içeriyor. Ayrıca süslü oluklar ve her ikisini de güçlendiren titizlikle oyulmuş köprüler, bu alanların işlevselliği ve estetiği, ilgili kazanın ölçeği son derece şaşırtıcıdır. Temel demir veya bronz aletler kullanılarak tahminen bir milyon metreküp kaya çıkarılmıştır. Bu devasa gizemli mağaralar yüzyıllar olmasa da birkaç on yıl boyunca binlerce işçiye muhtaç olacaktı. Burası hayret verici bir derecede insan çabasını vurguluyor ve organizasyon mağara duvarlarındaki alet izlerinin ve tekniklerinin sofistike kullanımını gösteriyor. Diğer taraftan arkeologlara zamanın teknolojik yetenekleri hakkında değerli bilgiler sunuyor. Ayrıca bazı mağara bölümlerinin karbon tarihlemesi buranın inşasının iki bin yıldan fazla bir süre önce sona ermiş olduğunu ortaya koyuyor.
Doğu Zhou Hanedanlığı'na kadar uzandığını gösteriyor. Kökenleri mağaraların gizemini ve büyüsünü arttırıyor. Geniş odaları olan uzun mağaraların yapımını açıklayacak hiçbir tarihi kanıt yok. Orijinal amaçları hakkında çok sayıda teoriyi ateşlemiş durumda. Popüler teorilerden biri mağaraların eski depolama siloları olarak kullanıldığıdır.
But what's fascinating about them is this very powerful geometry and astronomy.
Mağaraların tek düze tasarımı ve yönelimi bunların özellikle törenler veya dini ritüeller için planlandığını düşündürüyor. Ancak dini sembollerin veya eserlerin eksikliği ise bu teoriye de gölge düşürüyor. Daha pratik bir bakış açısı mağaraların nispeten bir taş ocağı olma teorisini ortaya koyuyor. Mağaraların aslında erken Çin İmparatorluk inşaat projelerinde kullanılan taşların çıkarılması için o esnada yapılmış olduğunu öne sürüyor. Ancak taşın neden yakındaki bilinen hiçbir yapıda kullanılmadığını ise hiçbir şey açıklayamıyor. Yani bu teori de suya düşmüş durumda. Son olarak daha spekülatif bir fikir ise mağaraların eski astronomik gözlemevleri olarak işlem görüyor olması. Aslında bu biraz zoraki bir düşünce ama bazı mağaralardaki tünellerin ve açıklıkların yönelimleri diğer tarihi astronomi bölgelere benzer şekilde belirli göksel olaylarla aynı hizada olduğu hesaplanıyor. Nispeten bu teori diğerlerinden daha sağlam görünüyor. Onları büyüleyici kılan şey çok güçlü geometri hesaplamaları ve astronomi bilgileridir. Bu yıldızlar hakkında karmaşık bir anlayışa işaret eder. LONGYOU mağaralarının mühendisleri bir şekilde bu mağaraları inşa ettiler ve belirli bir süre boyunca kullandılar. Somut kanıtlar aslında hala eksik. Çin'deki LONGYOU mağaralarının mimari harikalarını Gül şehri olarak da bilinen Ürdün'deki Petra ile karşılaştırdığımızda antik yaratıcılık ve sanatsal unsurlar hakkında büyüleyici bir çalışmaya dalmış olduğumuzu fark etmemiz gerekiyor. Bu örneklerde ortak bir nokta olan inanılmaz bir kaya oymacılığı ya da kaya mühendisliği bulunuyor. Birçok videomda sizlerle paylaştığım bir cümle var değerli arkadaşlar. Bir uygarlık var ve bu uygarlık taşa oyma sanatını ya da mabet yapma gereksinimini bir şekilde halklara öğretti ve sonra da ortadan kayboldu. Petra, milattan önce beşinci yüzyıldaki insanların ayrıntılı ve süslü estetiğini yansıtan kızıl renkli kum taşı kayalıklarına oyulmuş olmasıyla ünlüdür. En ikonik yapısı hem anıtsal hem de karmaşık ayrıntılara sahip bir cepheyle insanları karşılayan inanılmaz mimaridir. Bu girişten hiç geçtiniz mi bilmiyorum ama aslına bakarsanız ölmeden önce yapılması gerekenler listemizin üst sıralarında olması gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Muazzam bir giriş ve sonrasında Petra ile inanılmaz bir karşılaşma. Tek kelimeyle muhteşem.
LONGYOU mağaraları oymacılar için farklı zorluklar ve fırsatlar sunmuş olabilir. Belki de burayı oymak çok olmasa da bazı kaya yapılarından dolayı işleri biraz kolaylaştırmış olabilir. Silt taşı önemli bir taştır. Bu taş eski işçilerin mağara duvarlarında ve sütunlarında pürüzsüz yüzeyler ve keskin ayrıntılar elde etmesine olanak tanımış olabilir. İşçilik bakımından Petra'ya benziyor. Ayrıntılı kum taşı oymalarının güzelliği, Petra'nın çeşitli mimari amaçlarından farklı olarak LONGYOU mağaraları tüm mağaralarda tek tip bir tasarım sergilemiş oluyor. Bu onların tek bir amaç veya tasarım felsefesiyle inşa edildiğini düşündürüyor. Hem Petra'nın hem de göreceli olarak eski devirler itibariyle dünyaya miras olarak bırakılmış büyük bir hazine ve mimari mühendislik. Yakın zamanda yeniden keşfedilen Petra, bin sekiz yüz on ikide İsviçreli kaşif Burckhardt tarafından kamuoyuna sunuldu. Ve o zamandan bu yana her iki bölgenin de ihtişamına ve tarihsel önemine rağmen Orta Doğu tarihine dair anlayışımızın çoğunu yeniden şekillendirdi. Aslında genel bir düşünce ve genel bir soruya sahibiz. Bu tip mabetleri ya da bu tip mimari eserleri nasıl yapıyorlardı? Bu mühendisliği nasıl kazanmışlardı? Bildiğimiz yekpare kayaları bu kadar sofistike, ince ayrıntılı bir şekilde nasıl yapıyorlardı ve zamana karşı nasıl direniyorlardı? Bu tip yapımları açıklayan tarihi kayıtlar varken Petra'da çok az fikir veren yazıtlar ve metinler bulunmaktadır. LONGYOU mağarasında tarihi kayıtlar açısından tam bir sessizlik mevcut durumdadır. Çünkü kanıt yoktur. Bugüne kadar onların yapılışına atıfta bulunan hiçbir belgeye ulaşılamamıştır. Bu belge ve kanıt eksikliği tarihçileri ve arkeologları eklemeler yapmaya itmiştir. Bu muhteşem yapıları anlama çabası içinde ipuçları ve pratikten spekülatife kadar değişen teorileri bir araya getirmek zor olmuş olmalı. LONGYOU mağaralarına benzeyen başka bir yapı Hushan mağaraları olabilir. Ancak bu mağaralar iki yüz kilometre uzaklıkta Çin'in başka bir bölgesinde bulunmalarının yanı sıra muhtemelen bin beş yüz yıl öncesinde inşa edildiler. Ayrıca bu mağaraların amacı hakkında da pek bir şey bilinmiyor. Buranın bir sığınak mı, askeri bir alan mı, törensel bir yapı mı, elitlerin gizli bir sarayı mı yoksa doğal kaynaklar için bir maden mi olduğu hiçbir şekilde açık değil. Çin Sosyal Bilimler Akademisi Arkeoloji Enstitüsü araştırmacısı Yang Hongxun tarafından iki bin on dört yılında önerilen bir teori, mağaraların milattan önce bir dönemde Antik Kral Goja'nın komutası altında inşa edildiğini öneriyor. Çin medyasının bildirdiğine göre Hongxun, Goja'nın savaşta ezici bir yenilgiye uğramasının ardından mağaraları binlerce askerini saklamak için kullandığını savunuyor.
Tabii diğer taraftan mağaraların düzenli ve inanılmaz ayrıntılarla oyulmuş olduğunu ve hiçbir sanat eserine zarar gelmemiş olduğunu düşünecek olursak binlerce askerin burada bulunmuş olabileceğini düşünmek pek de mantıklı değil. Ben Volkan Çelik değerli arkadaşlar. Videolar ve gizemler devam edecek.